Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere ön onaylı kredi nedir onu anlatmak istiyorum. Ön onaylı kredi internet bankacılığında görülür. Mobil bankacılıktan da görebilirsiniz. Burada sizin finansal geçmişinize bakılarak kredi notunuzu ve gelir durumunuza bağlı olarak bankalar sizlere bir kredi limiti vermektedir. Bu da ön onaylı kredidir. Ancak ön onaylı krediye başvurmanız halinde kesinlikle alacağınız anlamına da gelmez. Burada bazı gelir ve gider durumları gibi hususlarda bankalar herhangi bir eksiklik gördüğünde sizlere bu kredi onayını, krediyi vermeyebilir. Ancak bazı bankalarında hızlı kredi hizmetleri vardır. Örneğin Garanti BBVA Bankası'nın mobil bankacılığından girdikten sonra hızlı kredi menüsüyle hızlı kredi alabiliyorsunuz. Ön onaylı kredi de bunlardan bir tanesidir. Size onaylı, yani siz başvuru yapmasanız bile banka size teklifte bulunur. Bu teklifle hızlı bir şekilde kredi almanızın yolu açılır. Bununla ilgili sorularınızı aşağıya yazarsanız yorumlar bölümüne ben de sizlere kısa süre içerisinde cevap vermeye çalışacağım. Teşekkür ederim.